Savunma Sanayi Müsteşarlığı'nın kuruluşu bir anlamda vizyon, hız ve bir entegrasyon getirmiştir ve bu daha da ileri boyutlara taşınma aşamasındadır. Çünkü entegrasyon önemli adımlardan birisi. Savunma sanayi dediğimizde Türkiye'nin bütün sanayi ekosistemini kapsayan, radarını alan, işbirliğini teşvik eden ve angaje eden bir olgudan bahsetmemiz gerekiyor. Bu yayılma boyutunda bazı eksikliklerin olduğunu görüyoruz. Bunu da zamanla telafi etmek gerekiyor. Çünkü bu bir yolculuk. Bu yolculukta sürekli çıtayı yükselterek gitmek gerekiyor. Çıtanın bırakın biraz alta gelmesini, yerinde dahi durması Türk milletinin kabul edebileceği bir şey değildir. Onun için de bu anlamda var gücümüzle çalışmak gerektiğine inanıyorum. Tabii savunma sanayi demek aslında firmalar demek. Devlet bir anlamda firmaların proje yapmalarını sağlayan, onlara kaynakları oluşturan ve ileri gitmeleri için çeşitli tedbirler alan konumda olmalı. Ve firmalar da demek teknoloji yatırım demek, üretim demek, Ar-Ge demek ve bu alanda yapılacak faaliyetlerin desteklenmesi demek. Bu bir zincir. Bu zincirde müsteşarlığımızın konumlanmasında ve çalışanlarımızın fonksiyonelliğinde şu unsur aslında çok önemli. Biz bir anlamda tedarik makamı gibi görülürken tedarik makamındaki arkadaşlar aslında projelerin içine hem teknik hem idari anlamda çok derinliğine girebilen, Türkiye'de şu anda denilebilir ki teknolojik projeleri yürütmede en yetkin elemanların bulunduğu bir kurum haline gelmiş durumda ve bu açıdan arkadaşlarımızın gösterdiği çabalar gerçekten kayda değer. Yani tabi buradan bütün savunma sanayi müsteşarlığı çalışanlarına ve savunma sanayi çalışanlarına teşekkürlerimizi iletiyoruz, takdirlerimizi iletiyoruz. Ancak diyoruz ki durmak yok, yola devam ama yola daha hızlı devam, daha büyük azimle devam, daha çok oyuncu alarak devam. Çünkü burada öyle bir alan ki aslında paylaştıkça küçülen değil, paylaştıkça büyüyen bir alan var. Bundan da kastım şu, bu paylaşma eğer projelerin çeşitli boyutlarını açaraktan Türkiye'nin çeşitli birimlerine mal ederekten gidersek şunu göreceğiz, teknolojik derinliğin arttığını, Farkındalığın arttığını ve daha nice beyinlerin, nice kabiliyetlerin bu büyük faaliyete katıldığını ve katma değerlerinin arttığını göreceğiz. Bu pasta bir anlamda katıldıkça büyüyecek, katıldıkça güçlenecek bir pasta olacak. Onun için irili ufaklı bir dizi şirketimize çağrımız şu ki bu alana girmekten çekinmeyin. Bize düşen ne varsa yapmak için elimizden geleni yapacağız. Velev ki eksikliklerimiz olursa bunlarla ilgili sürekli iletişimde kalalım. Yapabileceklerimizi yapalım. Eğer bazı kısıtlardan dolayı yapamayacaklarımız varsa da onlarla ilgili gerek hukuki gerek mali düzenlemeler yapmakla kendimizi yükümlü hissedip bu konuda gerekli çalışmalar yapıp düzenlemeler yapalım. Çünkü burada bir düzenleme eksikliği var ise bu bir anlamda ülkenin geleceğini ve sanayinin gelişmesinde olacak olan bir engeldir. Onların da teker teker makul şekilde aşılması gerekir diye düşünüyorum. Tekrar bütün savunma sanayi çalışanlarına, savunma sanayi müsteşarlığı çalışanlarına başarılar diliyorum. 30. yıllar kutlu olsun diyorum. İnşallah daha ileri hep beraber yürüyeceğiz demek istiyorum.